Sancaktepe Trabzonlular Derneği'nin düzenlemiş olduğu Hamsi Şöleni'ndeyiz. Muhteşem bir etkinlik var. Yanımda Haşim Başkanımız var. Başkanım, muhteşem bir Hamsi Şöleni'ndeyiz. Organizasyonu harika yapmışsınız. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Bu üçüncü kez yaptığımız Hamsi Şenliği. Biraz tecrübe sahibi olduk. Hamdolsun bütün hemşerilerimiz de bizimle birlikte çok güzel bir etkinlik. Hem hamsi yiyoruz, hem coşkuyla kucaklaşıyoruz, hem de horon oynuyoruz. İnşallah devamı gelecek. İnşallah Allah 61. yapmayı nasip etsin.
Amin.
<laughs>
Başkanım, Sancaktepe Trabzonlular Derneği olarak önümüzdeki günlerde sosyal sorumluluk adına ne gibi çalışmalarımız olacak?
Ya şimdi burada bizim Trabzonlar olarak 6 tane derneğimiz var. Sancaktepe Trabzonlular Derneği de bir çatı dernek. Onlar hep beraber kucaklayan çatı dernek. Hep beraber güzel bir ambiyansımız var. Bizim İstanbul Sancaktepe'de 12. sıradayız. Yaklaşık 13 bin nüfusumuz var. Seçmen olarak da 7500 seçmen var. Çok güzel birlikteyiz. Hep beraber güzel hareketler yapıyoruz. Böyle kültürel etkinlikler yapıyoruz. Çocuklarımıza burs veriyoruz. Hemşehrilerimizin taziyelerine gidiyoruz. Hasta ziyaretleri yapıyoruz. Hep beraberiz. Hep beraber olmak için de çok çaba gösteriyoruz.
Allah yardımcınız olsun başkanım. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için. İnşallah daha ileride daha güzel şeyler de yapacağız.
İnşallah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.